Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ben e, yeni bir YouTube kanalı açtım gece. Adım Çağan. E, YouTube'a Çağan Pro yazarak bulabilirsiniz ama orada bir tane daha Çağan Pro yazmışlar. Siz orada Ç, res, Ç olacak ve gri olacak. E, e, bir, bugün ben kendimi tanıtacağım, böyle bir şeyler falan yapmayacağım. Ee, benim adım Çağan olduğunu söylemiştim. Annem babam var. Bir tane küçük kardeşim var. Ee, ve sekiz yaşındayım. Ee, kardeşim de dört buçuk ama annem ve babamın yaşını bilmiyorum. Hep unutuyorum çünkü. E, şu an yani ben hep video çekmek istemiştim. Annem ve babam, babam hep e, videoyu büyüyünce çekersin, büyüyünce çekersin dedi. Ben de bazı e, ben de böyle YouTuber'ları izliyorum. E, bazı YouTuber'ları. Orada böyle böyle nasıl başlıyorlar, nasıl video çekiyorlar, yani video çekiyorum da yani nasıl oyun oynuyorlar onları bilmiyorum. Ve e, yani oradan ben nasıl başlayacağımı öğrendim. Çünkü ben bu YouTube kanalı bilmiyordum. Sadece biz ona giremeyiz paralı falan sanıyordum ama girdim işte. E, bu arada bu videoya bir like atın, abone olun, bildirimleri açın ve beğenin. Ee, ben bir e, bugün yüz like gelir. yüz ya da iki yüz. iki yüz ya da yüz like gelsin lütfen. Bugün bir şey yapmadım. Bu arada birazcık beklemeniz lazım. Ben öğreneceğim. Nasıl videoyu çekiyorlar böyle oyun oynarken falan. Onları öğreneceğim. Biraz e, bayağı bir zaman alabilir ve ben yani unutkanım biraz. O yüzden bayağı bir zaman alabilir. Ee, bir daha hatırlatıyorum. Kesinlikle bu videoya like atın, beğenin, abone olun ee, ve bildirimleri açın. Ben bazı YouTuber'larda abone oldum, bildirimleri açtım. Ee, ay, abone oldum, bildirimleri açtım ama like atamadım. Nerede atılıyor bilmiyorum. Siz artık atarsınız. Ee, bu, bu arada bye bye.